Dikkat! Şeker hastalığı ve insülin direnci gün geçtikçe yayılıyor. Şeker hastalığının temel oluşum sebeplerinde iki faktör vardır. Bunlardan birincisi genetik kaynaklı. Sizin aile büyüklerinizde, yani anne babanızda şeker hastalığı varsa evet, siz de endişelenmelisiniz. Çünkü sizde de görülme ihtimali olabilir. İkinci faktörümüz ise beslenme tabii ki. Kötü beslenme şeker hastalığını tetikler ve sizi ileriki yaşlarınızda şeker hastası olmaya iter. Eğer ki beslenmeniz kötüyse gerçekten endişelenmelisiniz. Fakat hem beslenmeniz kötü hem de aile büyüklerinizin birisinde şeker hastalığı varsa evet, bu sefer gerçekten korkmalısınız. Çünkü sizde de görülme ihtimali daha da fazla. Siz de beslenmenize dikkat ederek en azından dikkat edebileceğiniz ölçüde faktörlerden birisini arka plana atmanız gerekiyor. Kötü beslenme derken neyden bahsediyorum? Ya da sizi şeker hastalığına itecek, şeker hastalığına sürükleyecek olan beslenme nedir? Bunlardan birazcık bahsedelim. Şeker hastalığı tamamıyla insülin düzensizliği demektir. İnsülinin çok fazla yukarıya fırlayıp çok fazla aşağıya düşmesi, yani bu düzensizlik sizi şeker hastası yapacaktır. Çok yüksek karbonhidrat ve çok fazla şeker tüketimi insülininizi çok fazla yukarılara fırlatır. Fırlayan insülin de tabii ki yere çakılacaktır. İnsülinin yere çakılması demek sizin tekrar acıkmanız ya da bir şeyler yeme isteğinizin gelmesi demek anlamına geliyor. Bu anlatmış olduğum şeyleri de çok uzun zaman yaşayan insanlar mutlaka ileride şeker hastalığına yakalanma riskini kendi kendine arttırıyor. Evet, şeker hastalığından kurtulmanın yok mu bir çaresi ya da bunu en hafif şekilde nasıl geçirebiliriz diyorsanız yapacağınız şey beslenmenize dikkat etmektir. Şeker hastalığının bir önceki basamağı, yani sizin uğrayacak olduğunuz durak insülin direncidir. Evet, insülin direncini daha ilaç kullanmadan, herhangi bir takviye almadan beslenmeyle yok edebilirsiniz. Bunun için de yapmanız gereken şeyleri şimdi size kısaca açıklayacağım. Öncelikle dikkat etmeniz gereken ilk şey çok fazla aç kalmamak, çok fazla doymamak. Çok uzun süreler aç kalmayacaksınız ki insülininiz çok fazla düşmeyecek. Evet, yemek yerken de gereğinden daha fazlasını yemeyeceksiniz ki insülininiz çok fazla yükselmeyecek. Yani bu aradaki düzen mekanizması da sizin insülininizi tamamıyla düzene sokacaktır. Bu şekilde de insülin direnci veya şeker hastalığıyla baş etmeniz çok çok daha kolay olacaktır. Özellikle yemeklerinizde ağır karbonhidratlar tüketmeyeceksiniz ya da çok tüketmeyeceksiniz. Şimdi hiç tüketmemekten bahsetmeyelim. Pilav, makarna ve ekmek gibi ağır karbonhidrat grupları yemeklerinizin %70'ini oluşturmayacak. Yani bir tabak ana yemekle beraber dolu dolu bir iki tabak pilav yiyerek masadan kalkmayacaksınız. Ya da daha yemeğe başlamadan çorbanın yanında yarım ekmek yiyerek öğünlerinize başlamayacaksınız. Bu şekilde ağır karbonhidrat yüklemeleri sizin insülininizi yine çok fazla yukarıya çıkaracaktır. Bu da insülin düzensizliğini beraberinde getirecektir.
Hele ekmek demişken şuna da ayrı bir detay çekeyim. Normal insanlar da başta olmak üzere özellikle de şeker hastaları kesinlikle beyaz ekmek tüketmeyecek. Sizler kepekli ekmekler olabilir, tam buğday ekmekleri olabilir, çavdar ekmekleri olabilir ya da kara buğday ekmekleri olabilir. Bu tür ekmeklere yöneleceksiniz ve porsiyon kontrolü yaparak. Fazla kilo da şeker hastalığında sizi geriye atar. Şeker hastalığınızın daha üst segmentlerde yaşamanızı sağlar. Bu sebeple fazla kilosu olan kişiler özellikle de yağlarını yakarak zayıflayacak. Bu tür beslenmede mutlaka proteininize de çok dikkat edeceksiniz. Yeterli proteini vücuda sağlayamamanız demek sizin kas kaybetmeniz demek olur. Kas kaybının olduğu yerde çok fazla yağ kaybı da olmayacaktır. Bu sebeple beslenmenizde süt ve süt ürünleri gibi, et grupları gibi, yumurta gibi besinleri mutlaka gün içerisinde eksik etmeyeceksiniz. Tüm bunlara dikkat ederken göz ardı etmemeniz gereken bir husus daha size söyleyeceğim. Bu da ara öğün olacak. Mutlaka gün içerisinde en az 2 olmak üzere şeker hastaları 3 ve 4 de olabilir ara öğün yapacaksınız. Neden? Çünkü biraz önce ne dedik? Uzun süreli açlıklarda sizin insülininiz daha fazla düşecektir. Bu sebeple insülininizi çok fazla düşürmeden sürekli sık sık ara öğün tüketimi yapacaksınız. Fakat tabii ki porsiyonları kontrol ederek. Ara öğün yapın diye fazla fazla şeyler yiyin demiyoruz. Bir porsiyon meyveler olabilir, kuru yemişler olabilir, süt ürünleri olabilir. Bu tarz şeyleri mutlaka ara öğünlerinize eklemeniz gerekiyor. Sizin 6-7 saat, 8-9 saat gibi süreler aç kalmamanız gerekiyor. Bu sebeple ara öğün tüketimine de dikkat edin. Tüm bunları yaparken hayatından hareketi eksik etmeyen, su tüketimini aksatmayan kişiler çok kolay bir şekilde şeker hastalığı ya da insülin direnciyle başa çıkabilir. Unutmayın, dikkat etmeniz gereken en önemli şeylerden birisi uzun süreli aç kalmamaktır ve özellikle de bu kişiler zayıflamak için kısıtlı diyetlere başvurmasın. Bunun için beslenme konusunda destek almak istiyorsanız bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bunun için iletişim numaramızı sizlere bırakacağım. Bu ve bu tarz videoların devamı için de kanalımızı takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi lütfen unutmayın.